Bölüm 3. Şimdi parafinimizi kaynattık. İsmail ustamız hazırladığı fitillere parafini yavaşça döküyor. Çok çok dikkatli dökülmesi.
Döküyoruz. Eşit miktarlarda döküyoruz. Eşit miktarlarda.
Eşit miktarlarda döküyoruz.
Yetsin.
Hocam hepsine dökmeyin bari. Tam bir doldurun bir tanesini hocam.
Şimdi Ali'cim 3 bardağı muhtemelen yetecektir. 3 bardağımız
Muhtemelen mi?
Yetmeyecek.
yeterlidir. Yani komple ağzını burnunu dolduracak kadar şeye ihtiyacımız yok.
Hocam yapmasaydın ya öyle.
Muma ihtiyacımız yok.
İki tane tam dolu olsaydı bari ya. Yamuk oldu oğlum bunların fitilleri. Düzelt bu fitilleri.
Ne biçim konuşuyorsun sen hocandan oğlum mu oğlum?
Ya ama ne oldu oğlum?
İyi de.
Fitile baksana, nereden yanacak o?
Benim dediğim gibi yapmadınız kardeşim. Çivi bağlayacaktık onlara. Demek ki neymiş kardeşim?
Tamam, geç kalmış sayılmayız oğlum.
Böyle oluyor.
Çivi de bağlanır onlara. Dur bakayım.
Yok. Gerek yok ki çiviye.
Yok mu? Yamuk oldu ama. Ortalayamadık sanki.
Hı?
Ortaladık mı?
O donunca zaten her türlü yanacak.
Ama yamuk yanacak. Ortalamak, merkeze almak gerekmiyor mu? Çivi nerede? Bir tanesi çiviliydi.
Söktüm.
Aa.
Hı.
Ortala lan şunu. Ha. Tamam, giriş yeri ortada dursun. Ha. Dur şunu da biraz alalım. Tamam.
Donmaya başladı. Esans koydunuz mu?
Ama dimdik durmadı bak.
Öyle durmuyor ki normalde de.
Durmuyor mu?
Evet.
Durması lazım. Elif Hanım şöyle.
Oğlum o muma değme noktasından aşağısını düzgün yapsak yeterli.
Ha, bu oldu.
Evet, merkezde sayılır.
Hı hı.
Ve mumumuz da donmaya başladı tabii ki. Lavantalı mum.
Evet.
Hani mandalina yapacaktık içine? Tabii oğlum döktün ya.
Ali'cim burası Ali'cim bu manav dükkanı mı acaba burası?
Oğlum mandalinalı mum yapacaktık.
Mandalina'nın yağını alırsın abi. Mandalina içine sokar mısın? Olur mu öyle şey?
Bu dolap sobanın üstüne atıyorsun ya.
O ayrı bir şey.
Oğlum bu da ateş işte lan. Mandalina bilmem ne karıştırıyor millet, öyle yapıyor.
Mandalina'nın yağını koyuyor abi adam.
Ya çiçek de koyuyorlar.
Çiçek de koyuyorlarmış.
Bu tamam. Bak dibine yapışmış Ali'cim.
Donuyor yani mumumuz yavaş yavaş.
Ustamız, usta, bunları keserim ben, makaslarım. Ustamız,
Ben usta kelimesini kullanmak istemiyorum.
ha. Sensei,
Niye sevmiyorum? Çünkü daha hakikaten ustalaşamadım. Yani usta olmak o kadar kolay bir şey değil.
Maestro, Master of Mum falan. Mumun müdürü. Neyse. Ne kadar süre bekleyeceğiz ustam?
Hocam görüyorsunuz yani el, nasıl derler ona? El karar göz nizam. Bakın. Ben kendimle gurur duyuyorum, açık söyleyeyim.
Muhteşemsiniz ustam. Bakın, bakın. Bakın gösteriyoruz. Bakın gösteriyoruz.
Fotoğrafla da ilgilendiğim için ben.
Evet.
Ne alakaysa.
Şimdi mumumuzun donmasını bekliyoruz. Mumumuz donduktan sonra ilk denememizi yapacağız inşallah.
Evet, evet. Umarım başarılı oluruz. Bu arada Ali'cim 3 bardağını alabilirsin.
Peki, peki ustam.